Selam futbol severler. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir futbol videosu ile daha karşınızdayım. Bugünkü yeni futbol videomda sizlerle Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bu hafta oynadıkları maçları konuşacağız. Başakşehir bir, Galatasaray iki, Konya iki, Fenerbahçe üç maçlarını konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Videoma geçmeden önce bana destek için kanalıma abone olup videoma like veya dislike atıp yorum atar, bildirim zilini de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Diyelim ve videomuza geçelim. Evet, e, bu hafta Fenerbahçe ve Galatasaray ikisi de deplasmanda oynadılar. Galatasaray Başakşehir deplasmanındaydı. Fenerbahçe ise Konya deplasmanındaydı. Galatasaray Başakşehir deplasmanından iki bir galibiyetle ayrılırken Fenerbahçe ise Konya deplasmanından üç ikilik galibiyetle ayrıldı. İki takım da aldıkları galibiyetlerle ligdeki konumlarını korumuş oldular. Galatasaray liderliğini korumuş oldu. Fenerbahçe de ikinci sırada Galatasaray takibini korumuş oldu. İki takım da birbirleriyle oynayacakları derbi öncesinde aldıkları galibiyetlerle kendilerine moral buldular. Galatasaray Fenerbahçe derbisi için kendine moral bulurken Fenerbahçe de Galatasaray derbisi için kendine moral bulmuş oldu. <clears throat> Galatasaray maçı Başakşehir maçı bittikten sonra Galatasaraylı bir yöneticinin Fenerbahçe için yaptığı açıklama var ve ben bu açıklamayı doğru bulmuyorum. Ne demişti? Fenerbahçe'ye bir hakem tarafından kullan, Fenerbahçe'nin hakem tarafından kullanacağını, Galatasaraylılar aralarındaki puan farkının açılmam- açılmaması için maçı Fenerbahçe'ye vereceklerini söylemişti. Hani Fenerbahçe'nin maçı kazanamayacağını, Fenerbahçe'nin maçı kazanır, kazanırsa da hakem yardımıyla kazanacağını, aradaki puan farkı açılmasın, Fenerbahçe ligden düşmesin, Fenerbahçe şampiyonluktan kopmasın diye maçı Fenerbahçe'ye vereceğini söylemişti. Maça bakıldığında öyle mi oldu? Yani oyun anlamında Fenerbahçe'nin Konya'ya karşı daha üstün oynadığını, maçı galibiyeti Fenerbahçe'nin hak ettiğini söyleyebilirim. Çünkü maçı izlemiş birisi olarak e, bunu söylüyorum ve tarafsız bir gözle bunu söylüyorum. Hani diyeceksin sen Beşiktaşlısın, e, Kuştaş kardeşliğiniz var. Benim için Kuştaş kardeşliği diye bir şey yok. Ve ben bir tarafsız gözle bunu söylüyorum. Ve Fenerbahçe'nin aldığı galibiyette de arkadaşlar e, oyun anlamında Konya'dan biraz daha yani üstün oynadığını söyleyebilirim. Ya Galatasaray'da o zaman Başakşehir'e karşı çok böyle aman aman üstün bir oyun sergileyemedi. Başakşehir'in de tehlikeli geldiği pozisyonlar, kaçırdığı gol pozisyonları, girdiği gol pozisyonları vardı. Yarattığı pozisyonlar vardı. Yani Fenerbahçe ne kadar Konya karşısında üstün oynadıysa Galatasaray'da Başakşehir karşısında o kadar üstün oynadı. Çok da böyle ahım şahım gözle görülür büyük bir üstünlükle Galatasaray'da Başakşehir maçı karşısında oynamadı. Başakşehir maçında bu kadar üstün oynamadı. Ama sonuçta galip geldiler. O zaman burada da mı dememiz gerekiyor? Hakem maçı Galatasaray'a verdi. Galatasaray kazanamıyordu. Hakem sayesinde mi kazandı demek gerekiyor? Hayır tabii ki. Konya karşısında tabii ki Fener'e, Fener'in Üstün oyununa rağmen Konya'nın hakkını yediği pozisyonlarda oldu mu? Oldu. Bir ayak basma muhabbeti var ki bu pozisyon gerçekten e, nasıl hakem bunu görmedi diyebileceğimiz pozisyonlardan biriydi. E, iki takım da galibiyeti oynadıkları oyunlarla hak ettiklerini düşünüyorum. Hem Galatasaray'ın galibiyetini hem de Fenerbahçe'nin galibiyetini de bunu söyleyebiliriz. E, iki takım da e, Fenerbahçe taraftarları aldıkları galibiyetle e, Ali Koç'u biraz köşeye attılar. E, çünkü artık şunu istiyor Fenerbahçe taraftarı. Bu sene Fenerbahçe taraftarı ligi istiyor. Sadece ligi istiyor. Ne Ziraat Türkiye Kupası'nda çok bir şey bekliyor ne de Avrupa'da. Yani bunun Avrupa'da ve Ziraat Türkiye Kupası'nda bir başarı yakalayamayalım ama ligde şampiyon olalım istiyor. Galatasaray üç kulvarda da gitmek istiyor. Hem lig hem Ziraat Türkiye Kupası hem de arkadaşlar Avrupa Kupası'nda gitmek istiyor. E, derbi maçına çıkmadan iki takım da sıkıntısız bu maçı çıkmak istiyor. Galatasaraylılar şunu söylüyor, şöyle söylüyor. Bizim oyuncularımıza hakemler bilerek sarı kart veriyor. Çünkü Galatasaray maçında bu oyuncular cezalı duruma düşsün. Galatasaray e, bizim oyuncularımız, Galatasaray'daki oyuncularımız Fenerbahçe maçında oynamasınlar istiyorlar. Ben buna da inanmıyorum arkadaşlar. Yenince biz kendimiz kazandık, iyi oynadık, çok süper oldu. İşler biraz terse gitti mi? Ya bize böyle yapılıyor denilmesine doğru bulmuyorum. Biraz daha sahayı kendi takımlarımızın kendilerinde araması gerektiğini düşünüyorum. E Galatasaray'da Fenerbahçe'ye göre bir tane avantaj var. O da nedir? Orta sahasının e, forvetle arasının çok iyi olması, orta sahanın topu forvete çok iyi götürebilmesi ve orta sahanın defansın arkasında çok top e, defansın arkasında çok top sarkıtmasına izin vermemesi. Çünkü orta sahası Galatasaray'ın çok kuvvetli, çok güçlü bir orta sahası var. Fenerbahçe'nin orta sahasından çok daha kuvvetli. Fenerbahçe'de Fred diyorduk. Fred biraz düşüş yaşadı. E, Fenerbahçe'de bir Amrabat çıktı ortaya. Amrabat bir derece iyi ama Galatasaray'ın orta sahasından iyi de değil. Galatasaray, Galatasaray'ın orta sahasının geniş olması, e, olmayan oyuncuların yerine girecek oyuncuların da e, o oyuncuların kadar etkili olabilmesi var. Galatasaray'da bir Kerim, bir Kerem Demirbay var arkadaşlar. Kerem Demirbay gibi bir oyuncu var ki hiç beklenmedik anlarda güzel paslar atabilen, hiç beklenmedik anlarda çok güzel ortalar açabilen, hiç beklenmedik anlarda uzaktan etkili ve güzel gollerini atabilen bir takım. Ama Fenerbahçe, Fenerbahçe'de de Kerem Demirbay gibi İrfan Can Kahveci var. Ama Fenerbahçe İrfan Can Kahveci'yi kullanamıyorken, etkili etkili olan İrfan Can Kahveci'yi kullanamayıp ondan yararlanamıyorken Galatasaray ise Kerem Demirbay'ı iyi kullanıyor ve Kerem Demirbay'dan yararlanabiliyor. Galatasaray'da benim hiç beğenmediğim Kaan Ayhan bile Galatasaray'a bir şekilde katkı sağlayabiliyorken aynı pozisyonda, aynı bölgede olan Mert Müldür'den Fenerbahçe istediği verimi alamıyor. E Fenerbahçe'nin bu seneki en, en büyük artılarından birisi de Livakovic'in geçen seneye göre çok daha güzel, çok daha etkili bir performans gösteriyor olabilmesi arkadaşlar. Galatasaray'da futbolcular birbirini tanıyabiliyor.
Bakın bunu Başakşehir maçında da gördük. Ne yapabileceğini, pas atan oyuncunun nereye pas atabileceğini, pas alacak oyuncunun nereye gideceğini iyi biliyor. Pas atacak bir futbolcu, pas alacak arkadaşının nereye gideceğini bilebiliyor. Yani takım içerisinde bir uyum var. Ama Fenerbahçe'de bunlar yok. Bunlar olmadığı için de Fenerbahçe zaten şu anda ikinci sırada. Galatasaray'ın arkasında şampiyonluğu kovalıyor, liderliği kovalıyor. Fenerbahçe'de bir uyum problemi var. Galatasaray'da uyum problemi yokken Fenerbahçe'de bir uyum problemi var. Futbolcular dandun kafalarına göre oynuyor. Galatasaray'da bir belirlenmiş bir taktik, bir strateji var. Onun üzerine kuruluyor, oynanıyor. Ve bunu çok iyi şekilde, doğru şekilde yaptıkları için de Galatasaray'da maçlarını kazanabiliyor. Bakıldığında Galatasaray'da çok gol yiyen takımlardan, ligimizin belki en çok gol yiyen takımlarından biri de Galatasaray ama Galatasaray yediğinin bir fazlasını, en azından bir fazlasını atabildiği için, yani yediğinin fazlasını atabildiği için Galatasaray liderlikte gidiyor. Fenerbahçe yediğinin fazlasını atamadığı için de liderliğini sürdüremiyor arkadaşlar. Galatasaray'da bu var. Galatasaray'da Osimhen yoksa Icardi var. Icardi yoksa Batshuayi var. Fenerbahçe'de bu yok. Fenerbahçe'nin aldıkları El Nasr'ın Konya, El Nesri Konya maçında kaçırdığı pozisyonları gördünüz. Bunları Galatasaray'la Icardi veya Osimhen olsa veya Batshuayi olsa gole çevirmişti. Fenerbahçe'de Edin Dzeko var, bir gol golleri, gol yollarında etkili olan Edin Dzeko da yaşlı. E, Cenk Tosun'u aldınız, Cenk Tosun'u oynatmıyorsunuz. Fenerbahçe mecbur kaldı. Levent'i mecbur kaldı, Oğuz'u oynatmak zorunda. Levent ve Oğuz'u Fenerbahçe oynatır oldu. Oğuz da e, oynamanın, kendi oynatılmanın verdiği e, verdiği süreyi iyi değerlendiriyor ve etkili oynamaya başladı. Oğuz kendini göstermeye başladı. Bazı Avrupa takımlarının da dikkatini çekmeyi başardı. Bakalım bundan sonraki e, süreçte Oğuz nasıl bir performans gösterecek, bunu da görmüş olacağız. Fenerbahçelilerde Icardi, Fenerbahçelilerde Icardi'nin yokluğundan sevinirken, hani Icardi'nin olmamasına Fenerbahçeliler sevinirken şu anda ortaya da Osimhen ve Batshuayi çıktı. Batshuayi çok fazla bir şey yapamasa da Osimhen Icardi'nin yokluğunu aratmadı. Fenerbahçeliler Icardi'nin yokluğunu çok sevinmişlerdi ama şimdi de e, Osimhen çıktı ortaya. Osimhen de attığı gollerin yanında estetik, şık, e, seyir zevki güzel, seyir zevki yüksek, kaliteli goller atıyor. Bunların en başında da Antalyaspor'da attığı o muhteşem rövaşata golü geliyor. El Nesri genellikle Fenerbahçe kafa golleri atabilirken ayakla çok nadir gol atabilen bir futbolcu oldu. Evet, Galatasaray liderliğini sürdürüyor. Fenerbahçe arkasından takibi devam ediyor. Yani Fenerbahçe olayları büyütüyor, Fenerbahçe mi olayları büyütüyor yoksa Galatasaray mı büyütüyor? Bunun kararını sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Galatasaraylılar Fenerbahçe hakkında yorum yaptı. Fenerbahçe konuşmasa, cevap dahi vermese Yani biz aldığı galibiyetle zaten bunu gösterdi. Ya da Galatasaraylılar Fenerbahçe Başkanı Ali Koç veya yeni Fenerbahçe Başkanı Ali Koç veya Acun Ilıcalı Galatasaray hakkında bir şey söylemese, e zaten sen aldığın galibiyetlerle, aldığın üç puanlarla, liderliğinle, şampiyonluklarınla, takımına katacağın gerçek beşinci yıldızla e zaten bunu göstermiş oluyorsun. Zaten bunu göstermiş oluyorsun. Sen Fenerbahçe Başkanı veya Başkan Ali Koç veya Acun Ilıcalı ne söylerse söylesin, sen zaten sahada yaptıklarınla, aldığın puanlarla, liderliğinle, şampiyonluklarınla, Ziraat Türkiye Kupası'ndaki başarın ve Avrupa Kupası'ndaki şu anda iyi gidişatınla bunları göstermiş oluyorsun. Sen onlara cevap vermesen Fenerbahçe bir konuşur, iki konuşur, üç konuşur. Baktı karşıda bir muhatap alamıyor, bir cevap yok. Onlar da konuşmayı keserler diye düşünüyorum. İki takım da derbi öncesi aldıkları galibiyetlerle derbi maçına çıkacaklar diyelim. Ee, sizce Galatasaray maçında Başakşehir'in hakkı yenildi mi? Yine sizce Konyaspor, Fener Konyaspor maçında Konya'nın hakkı yenildi mi? Bunları da, bunlara da yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizin de görüş ve düşünceleriniz önemli. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek, bir videonun daha sonuna geldik. Destek olmak isterseniz bana desteklerinizi abone olarak ücretsiz bir şekilde verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.